Efendim, Mart ayı enflasyon rakamlarının belli olmasıyla emekli ve memur şimdiden Temmuz maaşı için hesap kitap yapmaya başladı. Milyonlar yeni maaşının ne kadar olacağını merak ediyor. Memur Sen'dense seyyanen zam talebi geldi.
Enflasyon karşısında ezildik.
En düşük on beş bin.
Bekleyip göreceğiz.
Ocak'ta yüzde altı nokta altmış beş, Şubat'ta yüzde üç nokta on beş, Mart'ta ise yüzde iki nokta yirmi dokuz çıktı. üç aylık enflasyon rakamlarıyla emekli şimdiden yüzde on iki buçukluk zammı garantiledi. Memurlar da yüzde sekizlik toplu sözleşme zammının üzerine ilk üç ayda çıkmış oldu.
En az on dört on beş bin lira olmasını istiyorum ve talep ediyorum.
üç aylık enflasyon rakamlarıyla emekli ve memurun yeni maaşları için ilk sinyalde gelmiş oldu. Milyonlar yeni maaşlarını hesaplamaya başladı. Yeni maaş için ilk açıklamada Memur Sen'den geldi.
Memur Sen Başkanı seyyanen zam talebinde bulundu. Memur ve emekli memur için şimdiden enflasyon farkı yüzde dört virgül on dokuz olarak gerçekleşti. Bunun üzerine üç aylık enflasyon farkı daha eklenecek. Emekli maaşındaysa beklenti en fazla yüzde on yedi zam.
yedi bin beş yüz alıyorum. En kötü kira altı bin lira. Yani en az yüzde otuz olması lazım bence.
Ben isterim. Niye istemeyeyim ki emekli maaşımın on beş olmasını? Niye dokuz lira alayım ki?
En düşük emekli maaşı da yedi bin beş yüz liraya çıkmıştı ama Temmuz maaşı hesaplanırken dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Maaşlar yedi bin beş yüz lira üzerinden değil, kök maaş üzerinden hesaplanacak.
Maaşı yedi bin beş yüz liranın üzerinde olan emekli doğrudan altı aylık enflasyon zammı alacak. yedi bin beş yüz liranın altında kalanların maaşı kök üzerinden hesaplanacak, aradaki fark hazine tarafından karşılanacak.